Merhaba arkadaşlar. Olgun Vip Motor Showroom'a hoş geldiniz. Gelin içeri tanıtayım size. Şurada kafada 2022 model 124'lük makam arabamız duruyor. Kendi yapımımız Olgun Vip Motors. Gösterebilirsin Umudum. Burada da Ertex gerçekten piyasanın çok iyi bir firması. Onun reklamını da yapalım bu arada, selam olsun ustalarına. Çok iyi bir firma. Onun da ikinci elini alıp satıyoruz. Fabrikamız yetişmediği için iyi ürün alıp satmak için, size hizmet verebilmek için Ertex'i alıp satıyoruz. Gel böyle Umudum. Şurada 9+1 aile paketi, turizm paket, otomobil olarak da kullanabiliriz. Şöyle turizm paketlerimiz de var. Gel Umudum. Yine bir de sol tarafta 2023 model 124'lük 4x4 araçlarımız var. Göster Umudum. Gel Umudum. Aradan özel araç seçip gösterebilirim. Şöyle 114'lük aile paket, eko paket 100 binde dizaynlı araçlarımız var. Göster Umudum. Umudum, şu sıfır bölümümüzü göster. Gel böyle. Şu an stokta 7 adet sıfır aracım var, Vito'larım var. Hepsi dizaynlı. Hazır şu an. Satışa hazır araçlarımız. Sadece dış Maybach'ler opsiyon oluyor bizde. Müşterinin seçiminden dolayı böyle bir kampanya başlattık. Dış opsiyon. İstediğini bir saatte çevirme yapabiliyoruz. Şu aracı da göster. Ondan sonra gel ofise çıkalım. Gel aslan kardeşim. O kadar piyasaya makam yapıyoruz. Bir de gel bizim makamı gösterelim. Maşallah ya. Her yer pırıl pırıl ya. Gel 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 gel. Şöyle toplantı masamız. Muhasebe bölümümüz. Muhasebe bölümü Umudum. Gel böyle kardeşim. Burası da siz değerli müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için hem çalışma odam hem de makam odam. Buyur kardeşim.
Hepinizi Olgun Vip Motors ailesi olarak İstoç Oto Ticaret Merkezi'ne, showroom'umuza bekleriz. Hayırlı günler.